Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar ve Cumhuriyet Halk Partisi Adana Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi İlker Önük, Türk Belediyeler Birliği üyeliğine seçildi. Aydar ile Önük beş yıllık görev süresince Türkiye Belediyeler Birliği'nde Adana'yı temsil edecekler. otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerinin ardından Türk Belediyeler Birliği Meclisi'nde Adana'yı temsil edecek üye seçimi Adana Büyükşehir Belediyesi Tiyatro Salonu'nda yapıldı. Toplantıya Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, ilçe belediye başkanları ile on beş ilçenin belediye meclis üyeleri katıldı. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın divan başkanlığı yaptığı oturumda Yüreğir Belediye Başkanı Ali Demirçalı ve Çukurova Belediye Başkanı Emrah Kozay katip üyelik yaptı. Seçimde belediye başkanları ve meclis üyeleri oy kullandı. Seçimde belediye başkanları ile meclis üyeleri oy kullandı.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, vergi kaçakçılığıyla mücadelede yeni sistemi duyurdu. Bakan Şimşek, veri kaçakçılarını ihbar edene tespit edilen vergi ve vergi kaybı cezasının yüzde onu tutarında ikramiye ödeneceğini belirtti. Şimşek'in paylaşımı şöyle: Vergi kayıp ve kaçakçılığıyla etkin mücadelemiz devam ediyor. Vatandaşlarımızın daha kolay ve hızlı bir şekilde ihbarda bulunabilmeleri için Gelir İdaresi Başkanlığımız yeni kanalları devreye aldı. İhbarlara yönelik yapılacak vergi incelemesi sonucu ihbarda verilen bilgiye istinaden tespit edilen vergi ve vergi kaybı cezasının yüzde onu tutarında ihbar ikramiyesi ödenecektir dedi. Adana'da dezenformasyonla mücadele kurumlar arası işbirliği protokolü imzalandı. Valilikten yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Bölge Müdürlüğü, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında yapılan dezenformasyonla mücadele kurumlar arası işbirliği protokolü imza töreni Vali Yavuz Selim Köşker'in katılımıyla gerçekleştirildi. Törende konuşan Köşker, dezenformasyona karşı daha az dirençli olan ve sosyal medyaya en az Törende konuşan Vali Köşker, dezenformasyona karşı daha az dirençli olan ve sosyal medyadan en fazla maruz kalan gençleri farklı öğrenme yöntemlerini bir arada kullanarak bilgilendirerek ve toplumun genelinde nasıl daha sorumlu medya okuyucusu ve sosyal medya kullanıcısı olunacağı konusunda farkındalık uyandırmak, dijital mecrada dezenformasyon ile mücadele etmek amacıyla hazırlanan Dezenformasyonla Mücadele Farkındalık Eğitimleri Projesi çerçevesinde atılan imzaların hayırlı olmasını diledi. Adana Emniyet Müdürü Ahmet Hakan Arıkan, İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Halil Nacar'ı ziyarette bulundu. Pandemi ve deprem dönemlerinde sağlık alanında yaptığı başarılı çalışmalar ile övgü alan Uzman Doktor Halil Nacar, yerel seçimlerin ardından tekrar İl Sağlık Müdürü'ne döndü. Kentin yeni Emniyet Müdürü Ahmet Hakan Arıkan, İl Sağlık Müdürlüğü'ne dönen Halil Nacar'a hayırlı olsun ziyaretinde bulunup sağlık çalışanlarına başarılar diledi. Uzman Doktor Halil Nacar ise İl Emniyet Müdürü Ahmet Hakan Arıkan'a ziyaretten duyduğu memnuniyeti belirtip Adana'da sağlık alanında yaptıkları çalışmaları anlattı. Adana Barosu sokak hayvanlarının otuz gün içerisinde sahiplenilmemesi halinde katledilmesine yönelik yasa tasarısını tepki gösterdi. Açıklama şu şekilde: son günlerde sokak hayvanlarının toplanacağı ve bir süre sahiplendirmeye çalışılacağı, sahiplendirilmeyen hayvanların da uyutma adı altında öldürülebileceği konusunda bir yasa çalışmasının yapıldığını kamuoyu yansımıştır. Bu yasanın meclisten geçmesi halinde çok sayıda sokak hayvanı katledilecektir. Bu da Türkiye tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir hayvan katliamına yol açacaktır. Doğal yaşamın bir parçası olan hayvanların uyutulma adı altında katledilmesi kabul edilemez. Sokak hayvanlarının sayısının artışı çok büyük bir sorun teşkil ediyorsa, bu sorunun çözümü öldürmek değil, kısırlaştırılarak doğal ortamlara bırakılmasıdır dedi.
Ceyhan'da sabah saatlerinde yağan şiddetli yağmur nedeniyle Ceyhan Devlet Hastanesi acil servisi sular altında kaldı. İki saat etkili olan şiddetli yağış nedeniyle özellikle debisi düşük bölgeler göle dönüştü. Yapıldığı günden bugüne zaman zaman taşkın sorunu yaşayan Ceyhan Devlet Hastanesi bu kez de yoğun yağmurla daha çok zarar gördü. Adana'da yağış kentin birçok alanını sular altında bıraktı. Şehrin merkezi yerlerinde ulaşım sıkıntısı yaşanıyor. Özellikle Adana'nın göbeğindeki Demirköprü bölgesinde trafik bir santim bile ilerlemiyor. Çünkü önlem alınmaması nedeniyle su baskınına uğrayan bölgede sürücüler trafik çilesi çekiyor. Meteorolojinin çok önceden uyarmasına rağmen ASKİ'nin önlem alıp almadığı tartışılıyor. Adana'da yapılan TOKİ konutlarında yaşam başladı. Deprem günü Konya'daki kızının yanına gittikleri için hayatta kalan yaşlı çiftin mutluluğu görenlerin içini ısıttı. Projeler çerçevesinde bütün kaba inşaatlar tamamlanmış olurken kurası çekilen ve hak sahiplerine teslim edilen evlerde yaşam başladı. Merkez Çukurova ilçesine bağlı Şenbayadı mahallesinde yapılan TOKİ konutlarında oturmaya başlayan aileler hem devlete teşekkür etti hem de artık deprem korkusu yaşamayacaklarını söyledi. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Haftaya aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
It's coming, you can't stop it now. We running, gonna mow you down. There's a new day rising, ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming, we're unstoppable now. Ain't nothing.